Kripto Kazanç Dünyası YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hatırlatmak isterim ki bu videoda anlatılacak hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, son bir haftadır bir mevzumuz vardı. M X C borsası on dolar bonusuyla ilgili. Ee, hani süreci takip edenler bilir. Ee, ben video yaptıktan sonra etkinlik bitmişti. Dolayısıyla benim videoda benim referans linkimle üye olanlar bonusu alamamıştı. Ee, alamayacaktı daha doğrusu en başta. Ben de M X C'nin Türkiye sorumlularıyla, yetkilileriyle görüşmelerim sonucunda videoyu attıktan sonra benim linkimle üye olanları da e, bu on dolar bonusunu alabilmeleri için yetkili kişileri ikna ettim. İki gün daha uzattılar. Yani ben de zaten videom iki gün yayında kaldı. E, iki gün boyunca yani on Mart yirmi üç elli dokuza kadar üye olan herkes on dolar bonusu alabilecek dediler ve buna ikna edebildim. E, zaten gece de yirmi üç elli dokuzdan sonra on bir Mart itibariyle videomu da gizledim ki e, yeni gelecek üyeler on dolar bonus beklentisine girmesin. Hani ben kötü niyetli olsam videoyu e, yayından kaldırmazdım, gizlemezdim. Çünkü izlenme sayıları da çok güzel ilerliyordu videonun. İzlemesi de bayağı gidiyordu. Ona rağmen kapattım. E, gizliye aldım ki hani mağdur olmasın insanlar. Beklentiye girip de on dolar e, gelmediği zaman yanlış olur dedim, daha doğrusu uygun olmaz dedim. Neyse sonrasında e, dün bana borsa yetkilileri ulaştı. Bonus gelmeyenlerin listesini istedi. Şimdi ben de e, dün bir acilen video attım. Dedim e, bana bonus gelmeyenler bana acilen ulaşsın dedim Telegram'dan. Çünkü liste tutacaktım ve bu listeyi yetkililere verecektim on dolar bonus gelsin diye. E, yaklaşık otuz yedi otuz sekiz kişinin listesini tuttum. Aldım, ulaştım yani kendilerine. Onlar bana ulaştı daha doğrusu videodan sonra. Neyse. E, listeyi yaptım, verdim dün gece on iki itibariyle. Sonrasında e, bugün de bonusları yattı. Bana geri dönüşler oldu. Hem video yorumları hem Telegram'a yazdı arkadaşlar. E, yani M X C borsasından on dolar vadeli işlem bonusunu koparmış olduk. Alabilmiş olduk. Neyse, videonun başındayız. Fazla uzatmayayım. E, önce e, size vadeli işlem nasıl açılır M X C'de gizlediğim videonun içerisinde anlatmıştım o on dolar bonusla alakalı videoda. O videonun sadece vadeli işlem açma bölümünü e, koyacağım şimdi. Siz onu izleyeceksiniz. E, vadeli işlem e, zaten videonun ismi de M X C'de vadeli işlem nasıl açılır olacak. Vadeli işlemden sonra videonun sonuna da az önceki konuşmamın devamını koyacağım. E, bazı sitemlerim var. E, özellikle YouTube bu videoların altındaki bazı kendini bilmez e, yorum yapanlarla ilgili. O yüzden şimdilik vadeli işlem kısmına geçelim. Şimdi geçelim. E, bu on dolar vadeli işlem bonusunu nasıl kullanacağız?
Vadeli kısmına geliyoruz. Ee, öncelikle hangi coin'de işlem yapacaksınız? Buna siz kendiniz karar vereceksiniz. Ben şu an sadece videoda göstermek adına rastgele yapacağım yani. Yukarıya yazabilirsiniz arama yerine hangi coin'e işlem yapacaksanız. Ben Bitcoin'de işlem yapacağım. Limit değil, piyasa emrinden hızlıca e, işlemimi yapmak istiyorum. Bakın burada öncelikle miktarı belirliyorum. Elimdeki on doların hepsine mi işlem yapacağım? Yarısına mı? yüzde yirmi beşine mi? Ben hepsine yapmak istiyorum. Komisyonu düşünce dokuz nokta seksen beş dolarla işlem yapılacak. Al long diyorum. Onay ekranı açılıyor. Burada size bilgi veriyor.
Bakın.
Bakın izole yirmi x'te açmışım ben. Bu çok düşük sayılır. Ee, eğer bunu çaprazda açsaydım vadeli işlem hesabında işleme açmadığım param varsa eğer onlar da sıfırlanabilir.
Dım.
Nasıl sıfırlanır? Ee, bu on dolar hani Bitcoin'e long açtık yukarı çıkacak diye. Eğer Bitcoin düşerse, daha da fazla düşerse benim elimdeki on doları alır.
E,
Ee, izole değil de çapraz veya marjine açtığınız zaman o on doları yer. O on dolar bittikten sonra vadeli işlem hesabımda bir para varsa onlardan da yemeye başlar. O yüzden izole açarsınız. İzole yani vadeli işlem hesabınızda para yoksa çapraz izole fark etmiyor. Ama vadeli işlem hesabınızda para varsa kesinlikle izole açın. Yoksa komple bütün paranız sıfırlanır. Confirm diyorum.
ve
Ve emir başarıyla girildi diyor. Ben Bitcoin'e long girdim şu an. Yani bu ne demek oluyor? Bitcoin'e long girdim demek, Pimex videomu izleyenler e, biliyordur. Yani Bitcoin yukarı çıkacak diyerek tahminde bulunuyorum. Eğer short deseydim Bitcoin düşeceğine yönelik tahminde bulunmuş olacaktım. E, long girdiğim için Bitcoin çıkarsa kazanacağım ben.
Dım.
Aşağı yönlü düşerse de zarar edeceğim. E, burada ne göstereyim size?
E, size
Likidasyon fiyatı diyor mesela otuz altı bin dört yüz. Eğer Bitcoin şu anki fiyatı otuz sekiz bin iki yüz, otuz altı bin dört yüz yirmi dörde düşerse benim bu on dolarım sıfırlanır.
otuz
Ama otuz sekiz bin iki yüzün her yukarısına çıkmasında ben kar ederim.
her
Bakın şu an mesela yüzde iki kar ettim. Bu da ne yapıyor? sıfır nokta yirmi sent. Olay bu arkadaşlar.
sent
Diyelim ki buraya e, açtınız bu şekilde işlemi.
mi?
Sonra baktınız burası yüzde beş yüz olmuş. Karınızda atıyorum elli dolar olmuş. Bunu hızlıca çekmek istiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Kapat yapmanız gerekiyor arkadaşlar buradan. Kapat diyoruz. Bir daha uyarıyor kapatayım mı diye. Evet kapat diyorsunuz.
Sunuz
Sonrasında karınız e, buraya geliyor.
şimdi
Şimdi ben bu videoyu burada durduracağım. Buradan eğer kar edebilirsem bu işlemi kapatmayı ve bu yaptığımız karı çekmeyi de anlatacağım.
ve bu cam
Belki bir gün, belki iki gün, belki üç gün sürecek. Bugün ayın kaçı? yedi Mart. yedi Mart pazartesi bugün ben bu işlemi açarken.
yedi
Belki bu beş gün sonra e, bana bir kar verecek. Ben o zaman videoyu çekmem gerekecek belki. Belki de sıfırlanacak.
belki ama
Ama kar etmeyi bekleyeceğim ben size bunları da anlatabilmek için. Hem kapatmayı hem karı çekmeyi. O yüzden videoyu bugün de atamayabilirim yani. Ama dediğim gibi burada bir çekebileceğim bir kar olursa bugün de atarım videoyu.
yani
Ondan sonra video devam ederiz. Şimdilik videoyu durduruyorum ben.
Ee, sabahtan beri ekranı takip ediyorum.
Gece
on iki oldu şu an saat. iki üç dolar kar ediyor. iki üç dolar aşağı zarar ediyor.
e,
Ee, yirmi x'te açtığıma pişman oldum. Ben bu şekilde video çıkartamayacağım.
e,
Ee, en iyisi şimdi yüz x'e alacağım o yirmi x'i. Bakalım ne olacak. iki buçuk üç dolar zararla kapatacağım işlemi.
yani
Yani altı yedi dolar bir şey kalacak. Önce bu işlemi kapatacağım. Sağ alttan kapat diyorum. Miktarı seçeceğim. yüzde yüz yapıyorum.
yorum
Kapanış fiyatını belirlemem gerekiyor. Evet, yandaki şimşek işaretine tıkladığımda iyi on beş fiyattan birini seçip benim adıma satış yapacak.
en
Kabul et diyoruz ve işlem gerçekleşiyor.
diyor.
Şimdi tekrar long açacağım Bitcoin'e.
Ne?
Miktarı gene yüze çekiyorum. Long diyorum. Ee, izole yirmi x yazan yere tıklıyorum. Yukarıdan izole kısmı e, açılıyor. Bakın burada soldaki izole long pozisyonu için, sağdaki kırmızı izole de short pozisyonu için.
Le için
Yani bunların kaldıracını ayarladığımız zaman soldakini ayarladığım long'a çalışır, sağdakini ayarladığımda short'a çalışır.
zaman
Ben long açacağım için soldaki izoleyi ayarlıyorum. En sağa çekeceğim yüz yirmi beş. Çapraz veya izole bende fark etmiyor.
X çünkü
Çünkü vadeli işlemimde altı yedi dolardan başka para yok. Gelen bonustan başka para yok. Bu yan hesap biliyorsunuz. yüz yirmi beş x'i ayarladım. Kabul et diyorum. Burada kabul et dediğimde ben sadece yukarıdan kaldıracı ayarlamış oldum. Şimdi tekrar long pozisyonuna gireceğim. Long diyorum. Onay ekranı geldi.
e,
E, altı nokta yetmiş dolar kalmış az önceki zararımdan sonra. Şimdi buna yüz yirmi beş x'te kaldıracı başlatıyorum. Confirm diyerek onaylıyorum.
bak
Bakın alttaki likidasyon fiyatına dikkat edin arkadaşlar. otuz yedi bin beş yüz.
ben
Zaten kaçtan girdim? otuz yedi bin altı yüz elliden girdim. Yani e, çok az bir aşağıya sarksa benim bu altı nokta yetmiş beş dolarımı sıfırlayacak.
benim
Çok büyük bir risk aldım. Çok büyük bir risk derken bu altı dolar için demiyorum. Ee, hani video çıkartmak için kar etmek zorundayım ya, onun için diyorum. Ee, sırf video çekebilmek için hani bu şekilde yapmayın.
siz
Yüksek kaldıraç açmayın. Ee, zararınız hemen olur.
olur
Yani sonuçta bu Bitcoin bir aşağı bir yukarı oynuyor. Mesela benim gibi bu yedi dolarda on dolarda yüz yirmi beş x açarsanız risk almış olursunuz.
büyük
Bitcoin mesela çok az bir şey aşağıya sarkarsa bu on dolarınız sıfırlanır. Ben video için yapıyorum, siz yapmayın.
kal
Kaldıracı aşağılara çekin. Mesela yirmi x, otuz x, kırk x. En, en yüksek otuz veya kırk x yapın bence.
ce
Kendinize çok güvenmiyorsanız, yani çok bu işlerden anlıyorsanız isterseniz yüz yirmi beş x açın.
orası
Burası size kalmış. Ee, benim tavsiyem o yönde olur. Ayrıca öbür yandan da kesinlikle vadeli işlemlere cebinizden para yatırıp da girmeyin. Ee, büyük zarar edersiniz sonunda. Benden size nacizane tavsiye. Tabi borsa size bir bonus veriyorsa on dolar, yirmi dolar, onlarla işlem yapabilirsiniz yani.
Evet arkadaşlar, işlem açarken saat gece on iki, on ikiyi on iki geçiyordu. Ee, şimdi on ikiyi on dokuz geçe, yani yedi dakika sonra işlemi kapatıyorum.
İşlem
on dolar karı geçtik. Ee, gördüğünüz gibi yani bu kadar hızlı fark ediyor. Tersi de olabilirdi bunun.
tersi
Eğer Bitcoin düşseydi bu benim altı dolar sıfırlanacaktı ve video çıkmayacaktı. Tekrar ya buraya para yükleyecektim uygulamalı gösterebilmek için, ee, ya da başka bir hesapla, yani başka bir arkadaşın hesabıyla bu önce bu bonusu alıp sonra e, videolarını çekmek zorunda kalacaktım.
size e,
O da benim için bayağı uzayacaktı. Şükürler olsun ki e, amacıma ulaştım. Şimdi geçelim diğer konulara. Şimdi bu işlemi kapatacağız. Sonra bunu çekeceğiz arkadaşlar. Alttan hızlı kapat ya da kapat gelen ekranı onaylıyoruz.
diyoruz.
Şimdi cüzdanımızı kontrol edelim. Sağ alttan cüzdan diyoruz.
Yukarı
Vadeli kısmına geçiyoruz. Aşağı doğru gidelim. U S D T'yi bulacağız. Evet, burada. Yukarıda on yedi dolar, altta on dolar yazıyor. on dolar bonusumuz vardı, hatırlıyorsunuz.
o
Ee, bunu ben vadeli işlem açarak yirmi x'te yedi dolara düşürmüştüm.
vad
Sonra o yedi dolarla tekrar yüz yirmi beş x'te işlem açtım ve onu on bir dolara çıkarttım. Yani on nokta yedi dolara. Burada gördüğünüz on nokta yedi dolar benim karım.
yedi
yedi dolar da bonustan kalan para. Evet arkadaşlar, bu video M X C borsasında vadeli işlem nasıl yapılır videosu oldu. Ee, bir sonraki videoda M X C borsasından nasıl para çekilir, nasıl al sat yapılır videosu olacak. Daha doğrusu bu vadeli işlemden kazandığınız parayı, e, en düşük komisyonla nasıl çekebilirsiniz? E, onları detaylı olarak anlatacağım. Ee, onu da yarın akşam yükleyeceğim. Gene bildirim zilini aktif edin. Yarın önünüze gelince izleyin. Ya da yukarı sağ tarafa koyacağım zaten videonun sağ üst kısmına. Oradan tıklayarak da izleyebilirsiniz. Şimdi videonun başındaki, e, size anlattığım olayın devamına geliyorum. Onu anlatacağım. Normalde bu anlattığım şeyleri, e, böyle videoya koyma derdim falan yoktu. Yani öyle bir niyetim de yoktu. Neden? on dolar vaadinde bulunmuş borsa. Ben bunun videosunu yapmışım. E, sonra da borsadan bir şekilde onu alacaktık ve normaldi bu süreç. Ama şimdi burada normal olmayan bir şey var. Bu Aykut Çelik isimli arkadaşın attığı yorum. En üstte görüyorsunuz. on Mart saat on iki çeyrek geçe K Y C'lerin hepsini yaptım. Hiçbir bonus gelmedi. M X C'nin Telegram müşteri temsilcisiyle yazıştım. Olumsuz sonuçlandı. Soru işareti. Yani bana diyor ki senin diyor bu çektiğin video yalan. Bonus bonus yok. Ben diyor M X C'nin müşteri hizmetleriyle de görüştüm diyor. Neyse. Açıklama bekliyor yani. Sonrasında da diyor ki bitirmişler dediğini, tabii ki bir de anlaştım dediğini, süre aldım ikna ettim dediğini yeterli mi? Yani adam daha yazmayı bilmiyor. Ee, gelmiş burada bir şeyler yani bir suçluyor yani bizi suçluyor. Ve yalanını da ortaya çıkaran cevapları mailini at bana atayım sana kanıtlarını, hepsi ekran görüntüsü alınmış kanıtlar altta iki çifte lafımızı söyleyelim sana. Ya şimdi ben ağzımdan kötü bir şey çıkartmak istemiyorum. <laughs> Yani bu ben size özet geçeyim. Buradan bir şey anlamamış olabilirsiniz. Diyor ki sen diyor bir video yaptın diyor.
Bu videoda diyor sen diyor referans kasmak için yaptın. Ee, bizim sırtımızdan para kazanmak için yaptın. on dolar bonus gelme olayı yalan. Ben M X C müşteri temsilcileriyle görüştüm. Böyle bir şey yok diyor. Sana diyor bir çift lafı söyleyeceğim diyor sonra da diyor. Şimdi bu vatandaşa benim cevabım, e, ben bu işi sizi kandırarak sadece referans kasmak, sizin sırtınızdan para kazanmak için e, yapacak olsam, bu işi de sizi kandırarak yapacak olsam,
Buraya demem ki M X C'ye üye olun benim linkimden.
on dolar bonus kazanacaksınız demem.
Derim ki arkadaşlar M X C'ye linkimden üye olun, yüz dolar yatırın, otuz dolar kazanın derim.
yüz
Bunu da yaptığım zaman biliyorum ki yüzlerce kişi üye olacak. Ve hem yüz dolar yatırdığı için insanlar bana bir referans komisyonu gelecek, hem de referans kasmış olacağım. Yani senin on dolar vadeli işlem bonusu o kadar büyük ilgi görmüyor ki. Yani ben yalan söyleyecek olsam bu on dolar bonusa mı kaldı ya? <laughs> Neyse, ayrıca senin e, müşteri temsilcileriyle görüşüyorum diyorsun ya M X C'nin. İşte ben onların üstleriyle, yani Türkiye temsilcileriyle görüşüyorum ve bu etkinlikleri beraber ayarlıyoruz.
Bu konuştuklarım sadece bu vatandaş için değil bu arada. Bunun gibi yazan onlarca yorum görüyorum ara ara değişik videolarda. Ee, yani bu tarz yorum yazanlar için konuşuyorum. Özellikle bilmediğiniz, tanımadığınız e, insanlarla ilgili ön yargılı olmayın. En azından bir şüpheniz varsa araştırın, yazın. Emin olduktan sonra yazın, yazacaksınız. Bu arada YouTube'da ben de görüyorum e, hani insanları kandırmak için video yapanları, işte madenciliktir, yok T R X madencilik, yok işte yüz T L yatır, beş ay para kazan, e, iki ayda paranı katla. Yani bu tarz sistemlerin hepsi patlayacaktır ve bunların hepsi dolandırıcıdır arkadaşlar, bilginiz olsun. İlla ki sizin de karşınıza çıkıyordur. Şimdi size o konuyla ilgili şöyle bir özet geçeyim. E, aslında bu konunun Ee, sadece bu konuya özel video yapmak istiyorum. Yani bu tarz dolandırıcı sistemlerine özel. Şimdi adamlar çekim kanıtlı falan diyor ya. Zaten sistem başında çekiliyor. Sistemin başında çekebiliyorsun zaten. Yatırdığın olsun, kazandığın olsun. Ama ilk başta girenler kazanıyor. Ee, bu dolandırıcı sistemlerin yüzde doksan dokuzu öyledir. Ee, hatta size işte çekim kanıtları falan gösterirler. Sistem büyür, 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 büyür. Ee, siz sürekli çekim için içeriği besliyorsanız, içeride parayı sürekli büyütüyorsanız, hani bir de öyle bir şey vardır. Ne kadar çok yatırırsan o kadar çok gelir. Ee, ilk başta çekilir dediğim gibi ama sistemin en sonunda, sistem iyice büyüdükten sonra, e, oraya o sistemi kuran kişi, o, o sistemi kuran şerefsiz doyduktan sonra sistem patlar. İlk başta girenler e, kazanır, son girenlerin de elinde patlar. Bir de büyük bir yatırım yaparsanız zaten gümlediniz demektir. Bu sistemlerin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu böyledir. Yani bunların için hatta yüzde yüz diyeyim ya. yüzde yüz aynen. Ben sizi kandıracak olsam bu tarz videolar çekerim. Hani e, beni o insanlarla karıştırmayın.
Ee, hani çoğu çünkü e, paylaşımlarına bakıyorum. T R X madencilik bilmem ne. Yani bir sürü dolandırıcılık sistemi var. Bakın ben size bana gelen mailleri göstereyim. Bakın bu mailler hep çoğu İngilizce. E, çevirdiğim zaman hepsi bana para teklif ediyor. İşte e, hani çok büyük bir teklif etmiyorlar ama kanalımızın takipçi sayısı üç bin. Ona oranla gene bayağı güzel para teklif ediyorlar yani.
İlk attıkları mailde teklif etmiyorlar bu arada. Hani cevap veriyorsun, sonra işte Telegram'a gel, WhatsApp'a gel. Oraya gidince orada detayları yazıyorlar. İşte kaç para istiyorsun falan diyorlar. Ben denemek için bazen diyorum işte bin T L, beş yüz T L falan. Çoğunluğu iki yüz T L, beş yüz T L, yedi yüz T L e, öyle tekliflerde bulunuyorlar. Ama bunlar dediğim gibi dolandırıcı yani millet. YouTube'da işte millet bize güvendiği için girecek, buraya bir para yatıracak. Ona, ona göz dikmeye çalışıyorlar.
Benden istedikleri şey sistemlerinin tanıtımını yapmam. Yani sistemlerimizi tanıt, bir video yap, yayınla. Sana üç yüz lira, beş yüz lira vereyim diyor adam. Ama ben ne yapıyorum? Hepsini reddediyorum. Reddettiğimi nereden anlıyorsunuz? Bu tarz hiçbir videom yok çünkü YouTube'da. Yani ben e, sizi kandıracak olsam, size e, hani yüzde doksan dokuz güvenilir kazanç sağlayacak sistemleri vermesem, vermeyecek olsam işte bunları, bunların videolarını yaparım. Hem bunlardan para kazanırım, e, hem de çok abartılı bir kazanç iddialar olduğu için onlar yaptığım zaman hem videolarım daha çok izlenir, YouTube'dan para kazanırım, hem bunlardan para alırım. Hem de e, aynı şekilde bu sistemlerden, hani ilk başta biliyorsunuz para kazanılıyor. Hızlı bir şekilde üye olanlardan, yani sizden üye olduğunuz için gene bu sistemlerin içinden para kazanırım. Yani benim amacım dürüstçe kendim neye, hangi sisteme girebiliyorsam size de, izleyicilere de e, onu onu tanıtmak. Yani ben yüzde doksan dokuz nokta dokuz güvenilir e, ve kesin kazanç sağlayabileceğiniz e, sistemleri atmaya çalışıyorum. Neyse, bayağı uzun oldu video.
Şu konuşmalarımdan kesinlikle şu mevzu çıkartılmasın. Hani yorum kısmına videomda anlatılan şeyler, anlattığım şeyler olmayınca yoruma gelip de kimseye yazmayın demiyorum. Eleştirmeyin demiyorum. Ee, düşüncelerinizi yazmayın demiyorum. Konu tamamen farklı.
Sadece tek istediğim saygı e, ve ön yargılı bir şekilde itham etmeyin. Yani adam borsadan beş doları alamıyor mesela. Bana e, diyor ki sen dolandırıcısın.
Böyle bir şey yok.
Yani bilmeden, araştırmadan, etmeden en azından bir yazın özelden. Bakın orada bütün videoların açıklama kısımlarında e, Twitter linkimiz, Facebook hepsi var.
Telegram linkimiz,
Gelin oraya bir özelden yazın ama suçlarcasına değil. Deyin ki ya beş dolarım gelmedi, yardımcı olabilir misin? Bu şekilde yanaşabilirsiniz en fazla. Bunun dışında yanaşanlara ne de güzel bir şekilde cevap veririm.
ne yardımcı olurum
O yüzden sizden ricam, gelin özelden yazın. Ee, şu bu e, olmadı. Yani böyle böyle bir video çekmiştiniz veya yorum da yazabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Gelmedi, ne yapabiliriz diye yazabilirsiniz.
Ama dediğim gibi suçlarcasına olmamalı bu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.